Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugünkü videoda arkadaşlar kısa bir video ile sizlerleyim. Google Pay bildiğiniz gibi Türkiye'de, yani ülkemizde kullanılmıyor arkadaşlar. Hemen sizlere ekran kaydımı da başlatarak göstereyim. Google Pay Play Store'a yazdığımızda ülkemizde kullanılmadığı için arkadaşlar çıkmıyor. Ancak şöyle göstereyim. Google Pay yazdığımızda Google'a altta bir şey açtım, yardımcıyı açtım. Google Pay yazdığımızda bu öğe ülkenizde kullanılmıyor diyor arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Daha çok detay diyelim. Burada çıktı görmüş olduğunuz gibi. Buradan evet bak Türkiye'den kullananlar da var. Evet şöyle ben Google'a tekrar gireyim arkadaşlar. Google Pay APK yazıyorum. Bu arada altta linkleri var arkadaşlar bu sitenin. Buradan indir APK. Tekrar aşağıdan yine indir APK 16 MB. İndir diyoruz şuradan. Üste geliyor hemen. Kaç 25 saniyesi kaldı arkadaşlar. Hemen kısaca dolarken arkadaşlar ne ayrıcalıklar sağladığını ben kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar ilk öncelikle mesela internet sitelerinden, Google üzerinden olan internet sitelerinden falan bir alışveriş yaptığınızda veya Play Store'dan bir alışveriş yaptığınızda arkadaşlar yani direkt kaydedilsin mi diye soruyor mesela size kart kaydedilsin diyorsanız yine Google'ın kendi hafızasına kaydediyor. Hemen şuraya yüklendi. Onu da yüklerken konuşayım bir yandan. Yükle. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi Google'ın kendi hafızasına yüklüyor zaten. Ama işte Google Pay Extra'dan yüklerseniz arkadaşlar mesela bir alışveriş sitesinde mesela şey diyor size kart bilgilerini doldurun. Dokunduğunuzda arkadaşlar mesela Google Pay direkt diyor ki size hangi kartı seçmek istiyorsun, yani hangi karttan ödeme yapmak istiyorsunuz diyor arkadaşlar. Yani direkt seçebiliyorsunuz falan. Bunun gibi temassız ödeme gibi ayrıcalıkları da var ancak temassız ödeme arkadaşlar telefonun NFC özelliği varsa bunu sağlıyor. Yani başla diyeyim. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi direkt kartlarınız buraya geliyor zaten. Yine kart ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar sizden. Videomu kardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.